Hi from Sonat, welcome back.
Ya beni rezil ediyorsunuz. Kıza rezil ediyorsunuz beni.
Sonat alt çizgi isik.
Linki atıyorum.
Gönder abi.
Subprime'a.
Tamam. Fırat ne bu? İzdivaç diye bir şey atmış. Ha.
Bowler Amerika Tattoo. Ne güzelmiş lan.
University'den kalma galiba o.
Hı. Evet, okuyunca anladım ben de. Anılcım hoş geldin Anılcım. Bensiz co-op mu? Gelebiliyor mu? Enter your nickname. Select language. Türkçe. Turkish. Kullanıcı adınızı giriniz. Sonat. Hadi npsonat. Odaya katılınılıyor. Hayal Su evet konuşmuyor.
Yemek yiyordu en son.
Çok konuşulması gerek. Aha.
Yemek yediğim bilgisi nasıl hemen ulaştı? Buradayım abi.
<laughs> Emre'den duydum telefonu.
Ne yapıyorsun Hayal Su? Nerelerdesin ya?
Kocaeli'deyim genel olarak. Sen nasılsın abi?
<laughs> İyiyim. Kocaeli'de. Kocaeli'de ne yapıyorsun sen? Okuyor muydun orada sen?
Hayatını böyle anlatıyor.
Yok, ben burada yaşıyorum. Kütük olarak Maraşlıyım.
Abi şöyle söyleyeyim, öyle bir yerde yaşıyor ki dağın başı.
<laughs> Evet ya.
Hakikaten işin düşmezse gitmezsin. Hani
Abi kısa yol diye bizi ormanın içinden geçirdi.
Aynen.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Evet. Diyor ki
Bildiğim böyle karanlık
Yolda
burada arada birileri
yollardan geçtik ya.
yürürken bana geçti.
falan dedi. <laughs> Hayas'ın otobüsü var abi.
Ben doğru odada mıyım?
Yetişmesi lazım. <laughs> Oğuz koştu otobüse yetişmek için. Durdurmak için ya. Hiç Hayas'ın umurunda olmadı.
Bu arada gerçekten bak
Ya çünkü benim koşmam mantıklı olmayacaktı.
hepiniz buradasınız.
Arda <laughs> görüntü.
Sizin için tek bir şey diliyorum. Dünya gözüyle bir kere Fırat'ın koşuşunu görün istiyorum yani. Dünyanın en güzel görüntüsü oğlum ya.
İnşallah.
Vallahi.
Ebrar gibi koşuyor arkadaşlar. Hafif bir kafanızda canlansın.
Ne oldu sunucuya?
Evet, sunucuya katılamıyorum.
Kimse girmemiş. Niye?
Evet öyle görünüyor bende de.
Sıfır gözüküyor hepimizde de.
Bende de kimse yok şu anda.
Casus olarak katıl.
Bende de.
Kurucu oyunu hazırlayana kadar bekleyin diyor.
Evet.
Senin mi bir şey yapman lazım?
Allah Allah. Bende VPN açık, ondan mı acaba Twitch açmış?
Olabilir.
Çünkü link de bir garip oluşmuş yani.
Senin kurduğun ev Boulder Amerika Tattoo falan yazıyor oğlum.
Öncekiler gibi değildi. Aynen.
Evet, bende de öyle yazıyor.
Ya ama o şey ya her zaman yazıyordu o. O bildiğin şey kodlama sistem gibi bir şeydi. Ben de mesela Ice House Bread yazıyor.
Ha.
Aynı serverda değiliz ki o zaman.
Hayır yani farklı bir şey kurduğumda diyorum. Oyun kurduğumda.
Evet.
Başka bir oda şey kurayım.
Dur, ben kurayım mı?
Odadan ayrıl diyorum.
Kur bakalım.
Tamam sen kur.
Öyle deneyelim.
Nasıl oynuyorduk ya bu oyunu?
Ses deneme. Ses deneme.
Geliyor geliyor Masar abi.
Geliyor abi. Hangisine gidiyor?
Geliyor mu?
Ben attım ben attım işte.
Girdim bakayım. Ha.
Aha. Oyuncular 6 7.
Karacağız mı takımları?
Evet.
Tabii tabii.
Evet.
Oo.
Tam ayarlar mı diyoruz buna peki, önerilen ayarlar mı diyoruz?
Önerilen yap ya.
Gitti zaten. Ne oldu lan? Sadece Masar abi kaldı odada. Ha, geldi herkes.
9 oldu.
Geldim geldim.
Bir kişi daha lazım.
Ha, önerilen ayarlar diyor.
Geliyorum bir saniye.
Hı.
Siz görüyor musunuz lan başkalarını? Oyuncular 10 ama katılmamışsınız sanırım.
Oyuncular 10 oluyor abi, sonra 1'e düşüyor ya. VPN'i açık biri var, o bozuyor galiba abi.
10 şu an benim.
Foto, senin VPN'i kapatma şansın var mı?
Şu an bende 10 ama casuslarda 4 kişi.
Kapalı şu an benim.
Clubber, ben, Hayley, Mito. Ha şimdi Batu geldi.
Ha, şimdi yine değişti bak, düzeldi şimdi.
Bir karsana be.
Dur, rastgele takım diyorum.
Ha.
Tamam.
Tamam, şu an tamız.
Tamam bir sayı söyleyin o kadar karalım.
Zamanlayıcı.
Chat. Bir rakam söyleyin. Sayı demeyeyim şimdi. Bir rakam.
9'un üstünde olanları banlayalım.
Ha, 6 dedi Baha. 6 kere kar.
Tamam, bir zamanı ayarlıyorum. 3 dakikaydı değil mi bu?
Okey.
Hı hı.
Niye 5 oldu lan? Neyse. 1 4. Ananı sikeyim. 6.
Bu mu?
Tamam.
Neredeyim?
Bu.
Evet.
Oh.
Güzel. Ben gayet memnunum.
Çok güzel.
<laughs>
Var mı bizde gönüllü?
Tamam. 3 dakika olarak da ayarladım.
Anlatmaya.
Şef olarak birinin katılması mı lazım? Ben ilk katılmayayım.
Evet.
Evet, bizde ilk kim?
Evet.
Sıradan geçelim ya.
Geçtim abi ben.
Tamam.
Ben geçtim.
Gel.
Geçti.
Gel.
Gel Oğuz gel. Şimdi önden bir kural falan bir şey var mı? Sonra oyun içerisinde yaratmayalım kuralı.
Ne kural yapıyorduk biz burada?
Oğuz düştü mü?
İstihbarat şefi mikrofonunu kapatıyor.
Geldim geri
Tamam.
Aynen. Kulaklığı da ya kulaklık kapatmaya
Böyle ha şey artı kuralı falan
Özel kelime muhabbeti vardı.
Aynen o yüzden diyorum mesela.
Ya şöyle artı verirken hangi kelimeden verdiğini söylemiyorsun.
Ha.
Artı verdiğini de söylemeyebilirsin hatta onu da yapabiliriz.
Bence söylemeyelim artı verdiğimizi.
Bak şunu diyelim o zaman.
Aynen.
Bak
O zaman çok kaos olur.
Olsun.
tamam kaos olsun. Bak şu.
Tamam. Aynen.
Artınız var demezse tamam, artınız yok demek yasak, tamam mı? Artınız varsa artınız var.
Tamam.
Artı biriniz ikiniz neyse var. Ama yoksa hani artınız yok yok, tamam mı?
Okey.
O mikrofon açılmasın onun için.
Tamam.
Tamam.
Aynen.
Bir de şey var. Süreyi karşı taraf tutsun. Geri sayımı.
Süreyi karşı taraf.
Tamam.
Evet tamam.
Ya unutursa unutmuş oluyor ona göre.
Tam masterlar kendi arasında kelimeyi anlaşır ya.
Yani başlayayım
Oğuz anlaşırız sıkıntı olursa.
Okey. <clears throat> Garaj, bere, saz, hayalet, Amazon, Mevlana, ünlü, iskele, diş, şövalye, dövme, Survivor, yatak, şişe, adet, çoban, laz, tablo, zaman, hesap, yaş, ordu, konser, mat, Tarzan. Allah'ım inşallah adet bizde değildir. Şimdi onu adet diye anlatacak biri, adet diye anlatacak biri. <clears throat> Kelime bölme yok. Tabii canım. Özel isimde de böyle hani
Tabanca.
bütün adamın kütüğü yazmaya gerek yok.
İşaretlemeyi hangi şeyle yapıyorduk? Sağ tık mıydı? Heh, şöyle.
Düz mouse'la üstüne. O sarı ele tıklamazsan sıkıntı yok.
Tamam. Ya, tabanca dediyse ordu. Bere.
Oğlum kim direkt bastı Laz'a?
Ne alaka lan?
I'm offended amına koyayım.
Çok özür dilerim arkadaşlar.
Ha, masa. <laughs>
Ben seçim yapmaya çalışıyordum.
Süreyi unutmayalım.
Unutmuşuz oyunu ya. Desenize parmağı basınca seçiyor diye.
Dedik abi az önce onu diyordum tam olarak.
Vallahi mı? <laughs>
Ordu. Yani bence ordu.
Ordudur bu ya.
Süreyi
Şövalye, şövalye
Başlat.
başlatamıyoruz.
değildir.
Yayında mıyız?
Yayındayız abi.
Yayındayız abi. Ordu dışında var mı başka bir şey olan?
Şövalye neden değildir peki?
Süreyi başlatalım. Süre.
Süreyi başlatabiliyor musunuz?
Ben kırmızı takımdayım, tıklayamıyorum süreye şu an.
Evet, biz tıklayamıyoruz.
Buna tıklayabiliyor muyuz?
Biz de
Ha.
Normal ha.
tıklayamıyoruz.
Hmm.
Sadece Kene mi tıklayabiliyor? Galiba sadece Kene. Tamam o zaman Kene sende o iş. <laughs> Tamam orduya atıyorum o zaman. Başka bir şövalye denmiş silahla. Literally herhalde en yanlış.
Çok alakası yok gibi.
Attım.
En yanlış mı?
Tertemiz.
Daha mantıklı çok az şey var ama peki siz bilirsiniz.
Şövalyeler silah kullanmıyor ki.
Kılıç da silah.
Ama tabanca dedi.
Tabanca yazmış ama.
Doğru.
<laughs> Yayında değiliz aslında, YouTube tuzlukmuş diyor. Gene başlat başlat, sürelerini başlat.
Yok abi, anlatıcı sırasında değil o şey cevaplarken.
Ha, öyle mi?
Aynen.
Evet. Mücadele.
Mücadele.
İki de vermek ne bileyim. İki de amatör.
Şövalye olabilir.
Burada millet 5-6 falan veriyor oğlum.
Survivor.
Survivor bence.
Survivor kesin vardır ya bu arada. Ne diyorsunuz o işe?
Garanti ki bu ya.
Survivor vardır ya.
Hayır kesin.
Survivor'a bastın ya bir anda.
Amazon var.
Mevlana var. Konya'da mücadele veriyor.
Survivor'a bas bas.
Mevlana ne alaka oğlum? Yatak var. Dövme var.
Şövalye
Hayalet var, yaşam mücadelesi veriyor falan.
Çoban var çoban.
Evet.
Şövalye var mücadele başka bir şey yok gibi.
Evet, fikri olan yok mu? Başka
Şövalye en yakın gibi ya.
En yakın.
yani dövmeyi dövmek falan diye şey yapmadıysa
Şimdi kulluk bize söyleyecek.
Evet. Basıyorum şövalyeye.
Bence de bas.
Go.
bas.
Amına koyayım.
Let's go.
Gene sendeyiz. Gene ver bir 3-4 ya. Bu ne 2-2.
İşaretlemeyi nasıl yapıyorduk ya?
O sarı parmağa basarsan direkt seçiyor abi.
Direkt üstüne tıklıyorsun abi.
Düz üstüne o şişe yazan yere mesela basarsan işaretliyor.
Ha, düz üstüne basacağım, okey. Ben zaten öyle bastım ama parmağa denk gelmiş.
Muhtemelen. Mevlana kıskacı mücadele sayılmaz Bahacım. Teşekkürler gene de hatırlattığın için.
Şeyde de süre var mı düşünürken? Heh.
Aslında nezaketen olmalı azıcık. <laughs> Gene bir kere 6 dakika düşünüp 1 vermişti, hatırlıyor musun?
Tablo. Çizim.
Dövme de var. Tablo var.
Klasik.
Var.
Tabii ki Mevlana.
Şişe adet çoban tarzan mat.
Hmm.
Tabloya atıyorum. Ne oldu lan? Bir şey çıktı üstten. Basıyorum dövmeye de.
Bas abi. Güzel.
Ya 2 vermeyin kardeşim. 2 neymiş ya? Böyle 2-2 gidersek gerçek koyuyoruz biz.
Kene dur dur, orospuluk yapma.
Kendi sürenize siz de basabiliyor olmanız lazım. Oyunda böyle bir şey yok. Denemiyorsunuz.
Deniyoruz birader. Hepimiz mi malız amına koyayım?
Sen bizim süreye basmaya çalıştın. Kendi sürene basmaya çalışmadın, onu diyorum.
Yine çalıştım. Yok olmuyor.
Tamam peki.
Bence Baha haklı.
3 sene önce izlerdim. O zaman da aynı oyunu oynardım be abi. Öğretmen yok mu? Aa, Elvin Gurban'la hatırladım seni. Öğretmen yok, dışarıdaymış. O nasıl dışarıda lan? Onun bir sosyal hayatı mı var? Tasavvuf 3.
Mevlana.
Mevlana galiba.
Mevlana kesin geldi yani.
E <laughs>
O kadar.
Tasavvuf konseri olabilir o. Onlar veriyor konser.
Aynen. Küçük Çiftlik Park'ta çıkıyor.
Ünlü de olur.
Çoban olabilir belki tasavvuf. Çok tasavvuf insanlar.
İlk içki bedava.
<clears throat> Tasavvuf.
Şimdi saz diyeceğim ama.
Tasavvuf saz olabilir. Din min oralardan zaman olabilir. Çok uzakları söylüyorum artık.
Garajmış böyle. <laughs>
Bence hayalet bu arada.
Tasavvufla ünlenmiş insanlar var diyor. Yani daha uzağa gidebiliriz yani.
Ama şimdi neyse boş ver.
Abi şu an yanlış yönlendirmeye çalıştığın her yer doğru olabilir. Çok saçma bir kelime vermiş.
Bence ben saz diyorum ya. Ama saz da çok siyahmış gibi var ya üf.
Saz olmaması lazım.
Saz olsa şey olmaz mı ya?
O ney oluyor?
İlahi de zaten bulurduk ilahiden. Saz, Mevlana konseri.
Bir şey diyeceğim. Biz niye ilk keneyi çıkardık oğlum? Kene havuç bitki mi diye soran adam onu en sonda çıkarsamam mıydık?
Ben çobana da okeyim bu arada.
Çoban bana niyeyse çok yakın geliyor ya.
Zamana da okeyim.
En yakına göre sıralayalım. Şu an sizce hangisi en yakın? Saz mı çoban mı?
Çoban.
Saz.
Çoban niye yakın oğlum?
Ben de saz diyorum.
<laughs> Bir şey demeyeyim, bir şey
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Çoban niye bu arada?
demeyeyim diyorum da.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Sadece yakın hissettim yani.
Vallahi saz yakın gibi.
Bir açıklamam yok.
Garajdan daha nasıl yakın? Çoban.
Ama
Saz da bence.
Saza okey misiniz?
tasavvufi müzik yani tasavvufi müzik.
Basıyorum.
Tamam saz ya bas. Yeah.
Tamam. Bir tane daha.
Sazdan konser.
İşte ben de oralardan şey yaptım da.
İşte şey diyorum. İlahi derdi. İlahi derdi tekte bulurduk tek hiç zorlamadan.
Tamam aklına gelmemiştir birader. Einstein mı bu?
Adam tasavvuf gelmiş aklına.
Şişe çıksa ya.
Tasavvuftan hayalet çıksa ya.
Dönmeden şişe falan.
Şişe çevirmeden.
Evet.
Kaldık böyle.
Son 30 saniyemiz. Zaman ya bence.
Zaman siyah da olabilir Fatel ya. Ben bir ürktüm ondan.
Eyvah ya. Niye öyle dedin ki?
Çok, çok şey oldu bir anda. Konser ya.
Bana da konser gibi geliyor.
Hadi basın o zaman.
Ney falan çalıyorlar.
Güzel.
Ey boş falan. Olur.
Güzel.
Bu arada oyunun hikayesinde bu isimlerin hepsi birer ajanın kod adı ya. Hani konser isimli bir ajan varmış demek ki yani hikayeye göre şu an. O da bir salakça olmuş. Çok meta bir şey söyledim, özür dilerim. Alo?
Bir daha olmaz.
Alo?
Diş normal mi diye düşünüyordum hani. Hadi konser tuhaf da diş mi normal olur?
Garaj var. <laughs> Gene ver 5. Dök bizi sokağa.
Sürenizi durdurmadınız akıyor ya. Bir daha da söylemem bunu.
Hangi ajanın lakabı Mevlana lan? <clears throat> Mevlana tam ajan ismi. Ama kimse güvenemiyor değil mi? Sürekli böyle ikili oynuyor, dönüyor falan. Kod adı Mevlana. <laughs> Vallahi izlerim.
Kod adı Çoban.
Siyah ne çıkacak? Siyah kesin garaj bere falan. Sallanmak 2.
Sallanmak 2.
Oh.
Tamam, biri kesin
Tarzan.
Diş.
Tarzan. Yani daha ne?
Diğeri de diş.
Hmm.
Ne? Diş.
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 Yani
Mi yatak mı?
Yatakta sallanıyor.
sallanan yatak yani
O iki tane kelime verdin ya.
Çoban.
Amazon. Amazon.
Ama yatağın sallanması daha zor bir ihtimal ya. Sallanan yatak diye bir şey var.
Acaba Tarzan'dan Amazon'a mı gitti?
Evet, dişe daha yakınım ben de. Dişin siyah olması peki sizce de şu an %51 değil mi?
Oğuz'a sövebiliriz o zaman ama çok haklıyız. O yüzden basabiliriz.
O zaman basıyorum.
şişe de olabilir.
Süremizi başlatmadılar.
Evet.
Şişe. Sallanır mı?
Süreyi gene başlatıyor çünkü.
Sallanır mı? Ama dişin sallanması çok böyle şey bir olay ya. Atıyorum ya direkt. Bastım. Evet.
Yes.
Of.
Ya Oğuz inanılmazsın ya.
Gene bambaşka bir insansın ya. Vallahi keşke siyah çıksa bu kadar üzülmezdim.
Oh. Yeah.
Siyah çünkü insan göremeyebiliyor biliyor musun? Unutuyor falan. Bu kırmızıymış amına koyayım.
Bu çocuk da böyle yapıyor.
Bu çocukta da bu var.
İlk turun günahı olmaz ya.
Olur.
Yani siz olsun istiyorsanız olur tabii.
Evet.
Sallana yatak çok anlamsız ya artımız oysa da.
Sallanan diş de çok anlamlıydı. Demek ki karşımızda mantıklı bir zihin yok. Kenardan bahsediyorum.
<laughs>
Doğru.
Ünlü adet çoban mat. Yatak Amazon. İskele. Lan iskele de sallanan bir şey yani. Bu inşaat iskelelerinden falan. Yataktır ya herhalde.
Ya, ya ona bakarsan her şey sallanabilir burada. Garaj harici, hesap harici. Çoban bile sallanır diyorum.
Yayın tekrarı kalacak mı? Valla biri e-word falan kullanmazsa kalır. Ama hiç sanmıyorum, ne yalan söyleyeyim.
Ben kalmasın diye bir tane patlatabilirim şu an.
Sorun oluyor mu abi?
Benim sesim fazla mı geliyor ya?
Efendim Ayarsu?
Katıla özel tuttuğunda da sorun oluyor mu o kelimeler?
Ha. Ya banlanmasak bile ben istemiyorum yani.
Yok haklısın.
Hani senin isteyip istemem önemli değil. YouTube banlıyorsa söyleyeceğiz.
Azıcık da dünya görüşümüz önemli değil mi ya? Fedon 2.
Edon ne lan?
İskele galiba.
Tam ama kelimeyi kullanmalık kelime yazdı.
İskeleden Fedon'un bir atlaması mı vardı?
Öyle bir şey vardı, onu hatırlıyorum ben de. Şu şey var ya.
Pardon, siz
Var var.
Yunanlı mıydı?
rakipmişsiniz pardon amına koyayım. Gene verdi sen.
Ben de var var diyorum.
Şu tabak kırıyordu sürekli. İskele ünlü gibi ya.
İyi de içeri atmadı.
Benim sesim fazla mı geliyor arkadaşlar?
Bana da öyle geliyor ya.
Halil ama ben senin arkadaşının mı yazdığını senin mi yazdığını nereden bilebilirim ki aga? Ya hala aynı zihniyette biriysen.
Ünlü garanti zaten Fedon diyorsa. O konuda hemfikir miyiz?
Ne yazmıştın ki? Küfrü. Yaz bakayım bir daha. Senin onayın kullu falan böyle öyle bir küfür etmiş.
Ünlüyü ben tıklıyorum.
Chat'teki eski mesajlarımı gösterebilirim.
Bence
Yok kadar ünlü adam ismi verdi. Ünlüdür herhalde.
tamam.
Siz neyi bildiniz lan az önce öyle? Ünlü. Ha.
İskele midir ya?
İskele de var.
Hani Fedon denize düştü diye bir şeyler dönüyordu bir ara.
İskele de olur. Ha, o zaman var evet.
Hani
Pedon dönünce şey yani.
Hedon kelimesi bende yok. O yüzden ben hiç fikir belirtmiyorum.
Şişe de var ha.
Ben
Fedon şişeler diye falan şarkısı vardı bu arada.
Fedon şişeler diye şarkısı var mı emin değilim ama iyi içici olduğunu biliyorum.
Birinin sesi çok az geliyor.
Biri arkadan çok kısık sesle konuşuyor.
NP'nin.
NP1 ya.
Benim mi?
İskele gibi ya.
Olabilir.
Olabilir mi? Duyamıyoruz oğlum. Ne demek olabilir? Konuşman <laughs> lazım. Açtım bakayım sesini biraz ben.
Bakıyorum yaş mat değildir. Hesap değil. Zaman çoban değil. Zaman belki adet değil. Şişe yatak değil. Bere değil. Hayalet Amazon.
Şimdi nasıl?
İskele ya da zaman ya bence.
Ben biraz açtım sesini ama herhalde yeter.
Ama ben iskele tarafındayım şu an.
Ya Nvidia Broadcast patlatıyor benim sesimi o yüzden biraz az geliyor.
Ha, okey tamam, ben açtım, şu an yayına gidiyor.
Yani çok rakıyla konuşulan birisi, o yüzden bir şey de şey yapmalı değil beni.
Son 50 saniyeniz ha.
50 çok ya. Rahat.
O zaman İskele'nin ne şey oluyor? İskele ile Fedon'un bağlantısı ne?
Ya
Sürekli denize atlıyor yılın belli zamanları videoya çekip meme gibi.
Niye ama?
Ya bilmiyorum.
Bence Mert onu düşünmüştür.
ya öyle bir manyak o.
Ben iskele diyorum.
Zaman niye bu arada? Onu ben kaçırdım.
Güneş çıktığı zaman direkt güneş çıktığı zaman da hani Fedon'un bir dönemi var yani.
Bilmiyorum.
Fedon'un güneşlenme dönemi başladığı gibi bir muhabbet. Yani tatil zamanını belirten bir dönem çıkartıyorlar Fedon için de sanmıyorum onu diyeceğine.
Tıklayın ya iskeleye o zaman.
Doğru.
Hmm.
Koyayım.
Helal.
Evet, Ken'e 4 vermen lazım.
Tahminim.
Benim şu an galiba internetim yavaş. Bekliyorum hala. Şey olmadı. Yenilenmedi sayfa. Bana gelmedi kelime şeyi.
Ben vereyim mi? İster misin?
O ne demek lan?
<laughs> Yapamayacak gibi o yüzden.
Hepimiz böyle bir ara bir anda tracklendik amına koyayım. Ne demek ben vereyim? Kepenek 4.
Oo.
Artımız falan yok değil mi? Var mı ya da?
Şey demedi.
Kepenek ne ya?
Kepenek ne olduğunu biliyor musunuz?
Hayır.
Vallahi ben bile bilmiyorum.
Çoban giysisiymiş.
Ha.
O zaman
Ha,
Tamam lan, ben bunu düzgün bir eğitim alsam bunu bilirdim. O yüzden bunu biliyorum, <laughs> kabul ediyorum. Çoban 1. Adet adet.
Adetten hani giymek adettendir.
Evet.
Giysi diye bereyi
Mantıklı.
mantıklı.
Basıyoruz. Bastım. Güzel.
Güzel.
sallanana <clears throat> artı vermediğine göre yatak da değil.
Sallanmaktan var mı acaba?
Artı vermedi. Demek ki sallanan bir şey var burada.
Artı vermediğine göre yatak da değil.
Bere de olabilir.
Şişe sallanır gibi geldi bana.
Lan bir şey diyeceğim. Bu zamanın böyle şeyi var ya, böyle gong gibi bir şey sallanıyor böyle eski saatlerde.
O kadar
Hmm, çalar şey
Ha,
ayrıntıya düşürmemiştir ya.
bu saat.
Kim?
Zemberekli saat.
Acaba Tarzan sallanıyor ya ormanda, oradan Amazon falan mı diye düşündü.
Ha,
Amazon ormanı gibi.
Vallahi olabilir.
Sallanmaktan belki orası gelebilir.
Kepenek. Çoban mat.
Ama bir tane kalıyor.
Çoban matı.
Ya şöyle düşün, iki tane kelimemiz vardı. Tarzan ve Amazon'u sallanmakla anlatmazdı bence. Orman derdi. Tarzan'la Amazon'a giderdik zaten.
Öyle mi? O zaman
Acaba kendi bunu düşündü mü?
Değil mi abi sence?
bu kepenek bence buradaki dört kelimeyi de şey yapmıyor. O sadece dört verdi bu arada. <laughs>
Evet, vermek zorunda olduğu için dört verdi o. O yüzden sallanmak kelimesini bulmaktayız.
35 saniyeniz var.
O zaman
Bir dakika
Bereye
Şişe
kardeşim, gerilim verme.
basın.
diye düşünüyorum.
Telefonum çalıyor.
Bereye basın bereye.
Basıyorum bereye.
Yap yap.
Sallanan şeyi bulalım ya. Sallanan
Ya yatak ya da şişe.
Şişe ya da zamandır abi ama bereye her türlü tıklayacaksak tıklayalım.
yatak olsa artı verirdi.
Son 15 saniye.
Bence niye?
Bereye basıyorum.
Tamam bas. Şişeye basayım mı?
Çabuk.
Aha valla bas
Basıyorsun
Sallanan şişe midir?
abi.
herhalde abi.
Bastım. Bak you.
Ay!
Eyvallah abi.
Sallanan garajmış. Allah seni kahretmesin ya.
Oğlum garaj ne alaka lan?
Ne alaka mı?
Tarzan. Lan Tarzan.
Arkadaşlar sizce
Bak ip dedi.
<laughs> sallanmak Tarzan'ın adetidir
Vallahi garajı bilmemiz imkansız.
Evet.
diye düşündüm ama hepinizin aklına çok farklı şeyler geldiği için o patladı orada. Ama
Neyse kolay.
Neymiş?
kepenekte iyi buldunuz. <laughs> Tebrik ederim.
Sallanan neymiş onu anlamadım.
Biz kırmızıya çalıştık.
Çobanlar o sırtındakilerle yatıyor normalde.
Tarzan'la adet abi. Hani Tarzan'ın adeti sallanmaktır hesabı olmadı.
Oraya gitmediler Allah'tan.
Tarzan'ın adeti sallanmak mıdır?
Aynen.
He.
Oha o.
Yani aslında mantıklı, ben katılıyorum kendisine.
Oğlum bu.
Ne oldu lan?